İmzanı at, çocuğuna kavuş. İBB dosyasındaki yöntemlerden biri bu. Özellikle kadın tutsaklar üzerinde bu yöntemi deniyorlar. İlk defa ben bunu söylemiyorum. Özgür Özel defalarca anlattı. Herhangi bir yalanlama gelmedi. Bakın, neden tutuklu olduklarını bilmiyorlar. Çocukları olaylardan olumsuz etkilenmesin diye çok dikkatli davranıyorlar. Bir yandan da itirafçı olmayı asla kabul etmiyorlar. Karşılarında ise annelik duygusunu bile kullanmaktan geri durmayan bir yargı sistemi var. Kadriye Kasapoğlu oğlunun doğum gününde tutukladılar. Güler yüzü kendinden emin haliyle milyonları hayran bıraktı. Hatırlayalım o videoyu.
Kavuşacağız inşallah.
Arabasının önceki sahibinin yurt dışına çıkışını sordular. Bir de bir telefon meselesi vardı. Sanırsınız telefonda memleket sırrı var. Ekrem İmamoğlu'nun yıllardır kullandığı bir numara olduğu ortaya çıktı. Sanki telefonu ortadan kaldırmışlar. Hayır efendim, telefon meğer santrale yönlendirilmiş. İpek Elif Atayman Silivri'den Afyon cezaevine 7,5 saat elleri kelepçeli götürüldü. Yerde yattı. Sonunda kardeşi dayanamadı, tweet attı. Konuyu detaylarıyla anlattı. Kamuoyu tepki verdi de bir yatak verdiler. Elif Atayman'ın 80 yaşındaki babası İstanbul'dan Afyon'a gitti, kızını göremedi, sistem hatası var dediler. Bütün bu zulüm altında Elif Atayman da cezaevinde koğuşta kaldığı kadınlara okuma yazma öğretiyor. Hatta pratik yapsınlar diye kitap istedi. Özgür Özel geçenlerde dedi ki, iftira at evladına kavuş dediler. İftira atmayı kabul etmedi. Fatoş Pınar Türker'di. Kızı liseden mezun oldu. Mektup yazdı. Kızıma sarılıp hatıra fotoğrafı çektiremeyeceğim dedi. O da neden tutuklu olduğunu bilmiyor. Zaten ortada sadece iddialar, gizli tanıklar ve sözde itirafçılar var. Onlar da şöyle olduğunu düşünüyorum, böyle olmuştur şeklinde yapılan açıklamalardan ibaret. Nazan Başelli 43 yıldır İBB'de çalışıyor. Tam 43 yıldır. Dalan'dan Ekrem İmamoğlu dönemine kadar bütün belediye başkanlarıyla çalışıyor. Hatta Erdoğan döneminde terfi alıyor, zabıta müdürü. 5 ay önce kalp krizi geçirdi, tutukladılar, suç örgütü mensubuymuş. 43 yıl boyunca hiçbir suçu olmayan insan son yıllarda birdenbire suç örgütü mensubu olmuş. Ama burada başka bir durum var. Büyükada'da Bilal Erdoğan'ın TÜGVA'sının tahliyesini hatırlayın.
O tahliyeyi yürüttü. Üsküdar'daki kaçak kafeler yıkılırken yine işin başındaydı. İnsan sormadan edemiyor. Nazan Hanım'dan intikam mı alınıyor acaba? Şimdi bunlar içerideki kadınlardı. Bir de dışarıda mücadele veren kadınlar var. Mesela Zehra Çalık, Murat Çalık'ın eşi. Murat Çalık'ın akut lösemi ve lenfoması varmış. Biz bunu bu olaylarla öğrendik. Akut lösemi ve lenfoması olan bir insanı İzmir'e gönderdiler. 15 kilo verdi. Raporlar, muayeneler sonunda boynunda bir kitle tespit edildi ve ameliyat oldu. Zehra Çalık günlerce çırpındı. Çok yakında bir bebek dünyaya gelecek. Annesi Pınar Gültekin, babası İBB bürokratı Ramazan Gültekin. Ramazan Bey İstanbul'daki kaçak yapılanmaya göz açtırmayan bir bürokrattı. Tutuklandı. Hatta az önce bahsettiğim Üsküdar'daki kaçak kafelerin yıkımında da saldırıya uğradı. Ben gözlerimle gördüm, oradaydım. Günlerdir Pınar Gültekin çırpınıyor. Bebeğin doğumunda babası yanında olsun diye çırpınıyor. Bu ülkede bir kadın tweet attı. Adalet Bakanı'na kocam nerede diye sordu. Pelin Özkan, Necati Özkan'ı Silivri'den Kandıra'ya avukatlarının ve ailesinin haberi olmadan götürdüler. Saatlerce haber alınamadı. Necati Özkan'ın ise suçu belli. Ekrem İmamoğlu'na seçim kazandırmak. Yine bir kadın sevdiceği tutuklandı. Hepimizin özel hayatları, hayalleri feda olsun, yeter ki vatan sağ olsun dedi. Avukat Tuğba Torun Erdoğdu. Bütün bu çırpınışlar, bütün bu haykırışlar aslında hepimizin ortak çırpınışı, adalete olan özlemimizi anlatıyor. Ve inanıyorum adalet kadınların aklıyla, azmiyle, sabrıyla, sevgisiyle dengesini bulacak. Temisi biliyorsunuz adalet tanrıçası, terazisi tekrar dengelenecek. Gözlerini zorla açtılar, gözleri yine kapanacak. Gücünü yine sadece ayağını üzerine bastığı hukuk kurallarından alacak. Ayağının altındaki yılan ise sadece iyilik ve insanlığı şifalandırmak için var olacak. İnanıyorum bunu kadınların ruhu, kadınların azmi, sevgisi ve aklı sağlayacak.